Yelda teyze.
Daha uyanmadı.
Yelda teyze. Geliyor. Sen nereye gittiğini sanıyorsun?
Ceyda çekil önümden.
Ya sen olanları idrak edemiyor musun, anlayamıyor musun? Kerem senin için ölüyordu ya. Senin yüzünden ölüyordu.
Çekil önümden.
Sen bu kapıdan içeri giremezsin. Oğlumu göremezsin.
Yelda Hanım. Yelda Hanım lütfen izin verin Kerem'i göreyim. Ne, ne olur çekilin, Kerem'i görmem lazım. Benim burada olduğumu bilmesi lazım.
Bu kapıdan geçmen için benim cesedimi çiğnemen gerekiyor. Oğlum senin yüzünden ölüyordu.
Yelda Hanım lütfen buradayım diyeyim. Elini tutayım. Kerem'in benim burada olduğumu bilmesi lazım lütfen.
Ayşe!
Muhsin babacığım ne olur bir şey söyleyin. Beni içeri alsınlar. Kerem'in beni görmeye ihtiyacı var. Bana ihtiyacı var biliyorum. Ben yanına gitsem onun ellerine dokunsam uyanacak biliyorum. Ne olur bir şey söyleyin.
Hayır Ayşe, bitti artık. Oğlumdan da ailemden de uzak durun.
Muhsin baba, Muhsin baba ne diyorsun? Be- benim, ben Ayşe, senin kızın Ayşe'yim ben. Kerem'in karısıyım.
Bitti artık Ayşe. Sen oğlumu zorladığın gün onun karısı olmaktan vazgeçtin. Artık Kerem'le Ayşe diye bir şey yok. Benim bu hayatta iki tane evladım var ve ben onları kimseye kurban edemem. Buraya kadar. Kerem'in yanına girmeyecek.
Tamam baba.
Üf, ee, özür dilerim. Bir süre kimse girmesin.
Aa dur. E, aşkım senin çorabın yırtılmış. Getir çorabını dikeyim ben.
Ben dikerim ya.
Yok ver, ver ayağını dikeceğim.
Ben dikerim, dikerim. Aşkitom benim.
Ver ben dikerim.
Ya tamam be. Acıktık burada. Şu çorbayı bir koyun. Kim dikerse diksin. Hadi.
Tüh, yazıklar olsun sana. Lan ben hayatımda yırtık çorapla gezdim mi hiç?
Ne yaptın damat? İş bulabildin mi?
Yok henüz maalesef. Ama bir yerle bir olumlu görüşmem oldu.
Ee, aynen aynen. Ya iki yıldır aynı terane ya. Biz bunu zengin diye almadık mı? Biz niye besliyoruz? Aman bak Ayşe sakın diyeyim doğurma ha şimdi bir de bir boğaz daha ekleme. Hele bir de bunun genleriyle hem yakışıklı hem fakir.
Senden hiç beklemezdim yenge. Bir de doğum kontrol çıkardım başımıza.
Ya tamam ya, üstüne gitmeyin çocuğun. Üzmeyin çocuğu ya. Oğlum Kerem sen de eğme başını ya. Dik dur ya, ne olacak?
İşte bu. Helal olsun be Erkut.
Lan oğlum senin arkanda kapı gibi dağ gibi ailen var ya.
Yarın gidersin, yalvara yakara, ağlaya zırlaya özür dilersin, ellerini öpersin, hemen zengin hayatı yaşarsın ya. Beni de hatırlarsın o zaman. Bunlar falan unut oğlum.
Ama ilk Ayşe'yi unut o zaman.
Ne? Ne? Allah Allah, iyi tamam o zaman. Madem fakirsin yok artık sana yemek. Yeme. Çok yiyor zaten bu.
Yenge ver şu tabağı, yazıktır garibe, yesin.
İyi al.
İyi ver hadi ver. Ver biraz yesin. Allah Allah ya.
Vur vur. Düşene bir tekme de sen vur Erkut. Kimse merak etmesin, ben en kısa sürede iş bulacağım. Söz veriyorum.
O iş arama faslı da bitti tamam. Yarın gel çırağın yerine işe başla.
Ha?
Tamam. Tamam kabul ediyorum.
Ya Rıza.
Allah razı olsun abi.
Olsun. Aşkım. Biz aşığız ya şimdi. Gerekirse kuru ekmek yeriz.
Yanımda sen olduğun sürece ben her şeye razıyım. Ballı aşkitom.
İştahım kaçtı ya.
Bu ne be arkadaş?
Senin o aşkitom diyen ağzının ayarını.
Merhaba, geçmiş olsun hepinize.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun Ayşe Hanım.
Teşekkür ederim memur bey.
İfadenizi almam gerekiyor. Kısaca olayı anlatır mısınız?
Alın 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 tabii. O şerefsiz dolandırıcılar yüzünden az kaldı kardeşim ölüyordu. Alın lütfen.
Lütfen karışmazsanız.
Tamam karışmam.
Ee, memur bey, Abdi'den kaçıyorduk biz. Kaçarken bir ambulans gördük. Onun içine saklandık. Ambulansın kapısı açılmadı. İçeri gaz doldu. Biz zehirlendik.
Sizi oraya biri mi kapattı?
Yok hayır, hiç kimse kapatmadı dedim ya. Abdi'nin adamlarından kaçıyorduk. Ondan kurtulmak için ambulansa saklandık. Kapı açılmadı, biz de içeride kaldık. Başka da söyleyeceğim hiçbir şey yok, bu kadar.
Kızım anlatsana ya. Gerçek suçlu Behçet'le Necdet'tir. Onlar bizi dolandırmaya çalıştı desene işte.
Abi, abi. Bu kadar dedim memur bey, zaten çok yorgunum. Ekleyeceğim başka hiçbir şey yok.
Tamam, sizi daha fazla yormayalım. Olayla alakalı şüphe ettiğiniz başka biri varsa aşağıda polis noktamız var. Oraya gelip anlatın.
He anlatalım tabii ya. Anlatalım, asıl yılanın başı onlar, onları bir konuşalım.
Anlatalım tabii. Şimdi anlatalım hatta. Memur bey müsait misiniz?
Tabii buyurun.
Hadi.
Tabii tabii gidin gidin. Anlatın da bir an önce öğrensinler ne kadar saf olduğunuzu.
He saflık, dolandırılıyorduk. Benim montumu da alır mısınız?
Hadi gel.
Geliyoruz yenge.
Gonca, izin vermediler. Ya bir kerecik görseydim Kerem'i. Niye izin vermiyorlar? Ben ona iyi geliyorum, o bana iyi geliyor. Ben onun elini tutsam, buradayım desem. Vallahi uyanacak, açacak gözlerini biliyorum. Niye izin vermiyorlar?
Bilmiyorum güzelim. Niye izin vermiyorlar bilmiyorum ya.
Ben hayatımda aldığım en büyük dersi aldım. Bundan sonra sadece Kerem için yaşarım. Kerem'e olan aşkım için. Gonca ya. Benim Kerem'in odasına girmenin bir yolunu bulmam lazım.
Aslında bir yolu var.
Var mı? Ne, ne geldi? Gonca ne olur söyle. Ne olur ne, ne yapacağım söyle hadi.
Sadece biraz yardım gerekli. Aşık bir çifte yardım etmek ister misiniz hemşire hanım?
Kim? Ben mi?
Evet siz.
İsterim de ne yapacağıma bağlı.
Çok bir şey yapmanıza gerek yok. Siz sadece şu üniformanızı verseniz yeter.
Olmaz. Duyulursa işimden olurum.
Duyulmaz. Nereden duyulacak? Olur mu hiç hemşire hanım? Eğer başarırsak bir çifti birleştirmiş olacaksınız. Bundan güzel bir şey var mı? Lütfen.
E, hemşire hanım, aşığız biz. Aşık bir çifte yardım etmeniz lazım. Benim benim Kerem'i görmem gerekiyor. O aşkımı, sevgimi ona hissettirmem gerekiyor. Onun eline dokunmam gerekiyor. Benim ondan dilemem gereken bir özür var.
Lütfen, lütfen, lütfen. Bunu şey gibi düşünün. Kadın dayanışması, girl power.
İyi hadi bakalım. İki nişan attım. Belki kötü karmamı yıkarım sayenizde.
İnşallah.
Heyecanlandım şimdi, ne yapacağız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?